Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on binlerce ailenin gerçekten de umutla beklediği bir konuyu, ceza indirimleri ve af beklentisini masaya yatırıyoruz. Bütün gözler meclise çevrilmişken son gelişmeler ne anlama geliyor, ufukta ne var? Hadi gelin hep birlikte bakalım. İşte bu analizimizin tam da merkezindeki soru bu. Çünkü bir yanda yetkililerin çok net bir şekilde af gündemimizde yok açıklamaları var. Diğer yandaysa cezaevlerinden on binlerce kişinin tahliye olacağına dair çok yaygın, çok güçlü bir umut var. Peki hangisi doğru? İşte biz de manşetlerin arkasındaki gerçek hikayeyi, rakamları ve siyasi formülleri ortaya çıkarmak için buradayız. Durumu tam olarak anlayabilmek için önce madalyonun bir yüzüne, yani işin resmi pozisyonuna bakmamız gerekiyor. Evet, yetkililerin açıklamaları son derece net. Klasik anlamda bir genel af, yani bir suçun bütün sonuçlarıyla ortadan kaldırıldığı bir yasanın gündemde olmadığı sürekli vurgulanıyor. Ama hikayenin tamamı kesinlikle bu değil. Çünkü kelimeler af yok dese de rakamlar bambaşka bir şey söylüyor. Tamamdır, şimdi gelin bu işin derinine inelim. Çünkü resmi söylemin aksine adalet sisteminin kendi içindeki rakamlar bir değişimi adeta dayatıyor. Bu rakamlar sistemi artık sürdürülemez hale getiren sessiz bir krizin de habercisi aslında. İşte ilk ve en kritik rakam bu. Son verilere göre Türkiye cezaevlerindeki mevcut hükümlü ve tutuklu sayısı dört yüz bini aşarak tarihi bir rekor kırmış durumda. Bu sistem üzerinde gerçekten de inanılmaz bir baskı anlamına geliyor. Şimdi bu rakamın ne anlama geldiğine bakalım. Bu cezaevlerindeki doluluk oranı, yani şöyle düşünün, kurumlar resmi kapasitelerinin çok ama çok üzerinde bir nüfusu barındırmaya çalışıyor. Bu da sistemin fiziksel sınırlarının aşıldığının en net kanıtı. Ve tabii ki bir de işin ekonomik boyutu var. Ceza infaz sisteminin devlete yıllık maliyeti yaklaşık yüz yedi milyar Türk lirası. Bu devasa ekonomik yük sistemi rahatlatacak daha yeni ve daha az maliyetli çözümler bulunması için en güçlü itici güçlerden biri haline geliyor. Ve işte bu grafik durumu harika bir şekilde özetliyor. Gördüğünüz gibi mavi ile gösterilen yer cezaevlerinin resmi kapasitesi, kırmızı ile gösterilense içindeki mevcut insan sayısı. Aradaki bu devasa fark aslında bütün bu tartışmaların temelini oluşturuyor. Sistem kelimenin tam anlamıyla taşıyor. Peki af kelimesini hiç kullanmadan bu krizi çözmek mümkün mü? İşte tam bu noktada adına örtülü af ya da infaz düzenlemesi denilen çok akıllıca bir teknik formül devreye giriyor. Gelin bu kavramı netleştirelim. Örtülü af, kişinin işlediği suçu veya aldığı cezayı hukuken silmiyor, bu çok önemli. Bunun yerine cezanın infaz edilme biçimini değiştiriyor. Yani cezaevinde geçirilecek sürede ciddi indirimler sağlayan yasal ayarlamalar yapıyor. Sonuçta kişi daha erken tahliye oluyor ama sabıka kaydı silinmiyor. Mevcut sistemde her şey ama her şey işte bu tek bir kritik tarihe bağlı. Bu tarihten önce işlenmiş suçlar için çok önemli ceza indirimleri uygulanıyor.
Yani bu tarih kimin ne kadar indirim alacağını belirleyen bir milat görevi görüyor. Peki formül nasıl işliyor? Hukukçuların üç artı üç modeli dediği bu sistemle hükümlüler kapalı cezaevinden açık cezaevine normalden tam üç yıl daha erken geçebiliyor. Bu birinci adım. İkinci adımda ise denetimli serbestlikten yine üç yıl daha erken yararlanabiliyorlar. Bu ne demek? Toplamda altı yıllık bir ceza süresinin cezaevi duvarları dışında geçirilmesi demek. Peki bu kadar teknik bir formülün siyasi bir karşılığı var mı? Olmaz olur mu? Hem de nasıl var? Ve görüyoruz ki gerekçeleri farklı olsa da farklı siyasi aktörler artık benzer bir sonuca, yani daha fazla tahliyeye işaret eden taleplerde buluşuyorlar. İşte bu slide o siyasi momentumun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bir yanda iktidar ortağı M H P, infaz oranlarında eşitlik sağlanarak altmış bin kişilik ek bir tahliyenin yolunun açılmasını istiyor. Diğer yanda muhalefet, mahkumların davranışlarını değerlendiren ve tahliyeleri doğrudan etkileyen iyi hal sürecinin daha adil işlemesini ve umut hakkının yasalaşmasını talep ediyor. Yollar farklı gibi görünse de hedef ortak: sistemin bir şekilde rahatlatılması. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın bu güçlü ifadesi aslında her şeyi özetliyor. Mevcut infaz sisteminin artık işlemeyen, parçalı ve adaletsiz bir yapıya dönüştüğüne dair üst düzeydeki siyasi fikir birliğini ortaya koyuyor. Bu da köklü bir değişimin artık kaçınılmaz olduğuna işaret ediyor. Geldik en can alıcı bölüme. Peki bütün bu verileri, talepleri ve açıklamaları alt alta koyduğumuzda önümüzdeki dönemde bizi ne bekliyor? Yapılan analizlere göre masada üç temel senaryo var. Bu üç senaryoyu şöyle özetleyebiliriz. En yüksek olasılık teknik bakım. Yani büyük bir yasa çıkarmadan mevcut sistemde küçük ayarlamalarla tahliyeleri devam ettirmek. Orta olasılık M H P'nin de istediği gibi kapsamlı bir yeni infaz kanununun çıkması. Düşük olasılık ise Anayasa Mahkemesi kararlarıyla sistemin mecburen genişlemesi. Yani buradaki kilit nokta şu: en muhtemel gelecek, af kelimesinin hiç kullanılmadığı ancak denetimli serbestlik sürelerinin artırılması gibi teknik düzenlemelerle on binlerce kişinin daha sessiz sedasız tahliye edildiği bir süreci içeriyor. Bu hem siyasi maliyeti düşük hem de cezaevlerini fiilen rahatlatan bir çözüm olarak öne çıkıyor. Bu analizimizi ileriye dönük önemli bir soruyla bitirelim. Evet, bir değişim yaşanıyor ve tahliye kapıları aralanıyor, bu bir gerçek. Ancak yamalı dofçu olarak nitelenen bu sisteme yapılan teknik dokunuşlar adalet sistemine kalıcı bir nefes aldıracak mı, yoksa birkaç yıl sonra kendimizi yine aynı tartışmanın içinde mi bulacağız? İşte zamanın göstereceği asıl soru bu. Merhaba, bugün infaz sistemindeki o kritik dönemece binlerce mahkumun ve ailesinin geleceğini şekillendirebilecek çok önemli bir konuya odaklanıyoruz. Beklenen düzenlemenin yol haritasını gelin birlikte inceleyelim.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ceza adalet sisteminde köklü bir değişim kapıda olabilir mi? Umutla beklenen o özgürlüğe giden yolun detaylarını gelin hep birlikte masaya yatıralım. Her şey işte bu rakamla başlıyor. yüzde yüz otuz bir nokta yedi. Bu inanın kuru bir istatistik değil. Bu rakam Türkiye'deki cezaevlerinin artık taşma noktasına geldiğinin, kapasitesinin ne kadar feci şekilde aşıldığının kanıtı. Ve asıl önemlisi değişimin neden artık bir seçenek değil, tam bir zorunluluk olduğunun matematiksel ispatı. Peki sistem neden tıkandı? Nasıl oldu da bu noktaya geldik? Gelin rakamların sesine kulak verelim çünkü onlar bize değişimin neden zorunlu olduğunu çok net bir şekilde anlatıyor. Bakın, son verilere göre cezaevlerindeki insan sayısı dört yüz iki bini geçmiş durumda. Bu ne demek biliyor musunuz? Kapasitenin tam yüzde otuz bir nokta yedi üzerine çıkılmış demek. Bu ülke tarihinde bir rekor ve bu rekor hem insani olarak hem de lojistik olarak artık sürdürülmesi imkansız bir tablo çiziyor önümüze. Tabii bu aşırı doluluğun bir de inanılmaz bir ekonomik boyutu var. Tam yüz yedi milyar lira. İşte bu cezaevi sisteminin devlete olan yıllık maliyeti. Bu devasa rakam karar vericilerin üzerinde öyle bir baskı yaratıyor ki nüfusu azaltacak yeni çözümler bulmak artık en önemli gündem maddelerinden biri haline geldi. Bu durumu en iyi özetleyenlerden biri de değerli hukukçu Profesör Doktor Ersan Şen. Kendisi diyor ki cezaevleri şu an suyu duvarı aşmış bir baraj gibidir. Bu benzetme aslında her şeyi anlatıyor, değil mi? Yani baraj patlamak üzere. Sistemin tamamen çökmemesi için o barajın kapaklarının artık kontrollü bir şekilde açılması gerekiyor. Başka bir çare kalmamış gibi görünüyor. Peki madem durum bu kadar kritik, çözüm nereden gelecek? İşte şimdi gözümüzü siyaset arenasına çeviriyoruz. Çünkü masadaki en somut, en dikkat çeken umut sinyallerinden biri Milliyetçi Hareket Partisi'nin hamlesiyle geldi. M H P'nin önerisi şu: mevcut sistem, yani her suça farklı bir infaz oranı uygulayan o karmaşık yapı ki buna sık sık yamalı bohça deniyor, işte bunu tamamen değiştirelim diyorlar. Peki yerine ne koyalım? Teklif çok net. Terör suçlarını bir kenara koyarsak geri kalan tüm adli suçlarda tek ve adil bir oran olsun, bir bölü iki. Bu gerçekten de hem sistemi inanılmaz sadeleştirecek hem de herkese eşit adalet algısını güçlendirebilecek bir ön. Peki bu öneri kabul edilirse ne olur? İşte en can alıcı soru bu. Yapılan hesaplamalar gösteriyor ki sadece bu tek bir adımla, bu eşitlik ilkesiyle yaklaşık altmış bin kişinin tahliyesinin önü açılabilir. altmış bin. Bu cezaevlerindeki o inanılmaz baskıyı hafifletmek için gerçekten dev bir adım olur.
Ve sadece bu da değil. Umut hakkı gibi yepyeni kavramlar da artık hukuk dünyasında konuşuluyor. Bu özellikle en ağır cezaları alanlar için bile bir gün tahliye umudu olabileceği anlamına geliyor. Yani aslında çok daha geniş bir zihniyet değişiminin sinyallerini alıyoruz. Siyasette durum bu. Şimdi rotamızı yargının kilit rolüne, özellikle de Anayasa Mahkemesi'ne çevirelim. Çünkü oradan gelecek tek bir karar, inanın bütün oyunu değiştirebilir. Aslında gelecekte ne olabileceğinin bir provasını daha önce gördük. Hani şu üç artı üç modeli var ya, hükümlülerin önce üç yıl erken açığa, sonra da oradan üç yıl erken denetimli serbestliğe ayrılmasını sağlayan model. Yani toplamda tam altı yıl kazandıran bir düzenlemeydi bu. İşte bu model gelecekteki adımlar için çok ama çok önemli bir örnek oluşturuyor. Ama burada kritik bir detay var. Bu üç artı üç modeli sadece belli bir tarihten önce suç işleyenler için geçerliydi. İşte bu tarih ayrımı hukuk önünde herkes eşittir diyen o temel ilkeye, yani eşitlik ilkesine aykırı olduğu gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'nin önüne götürüldü. Ve işte geldik en kritik noktaya. Eğer Anayasa Mahkemesi bu tarih sınırı eşitliğe aykırıdır der ve bunu iptal ederse ne olur biliyor musunuz? O zaman üç artı üç modelinin getirdiği tüm avantajlar istisnasız bütün mahkumları kapsamak zorunda kalır. İşte bu da resmen adı konulmamış, yani fiili bir genel af demek olur. Durum bu kadar net. Peki tüm bu parçaları birleştirelim şimdi. Siyasetteki öneriler, yargıdaki kritik dava, bütün bunlar bize nasıl bir yol haritası çiziyor? Gelin önümüzdeki döneme dair o projeksiyona, en olası senaryolara bakalım. Görünen o ki özgürlüğe giden yol böyle büyük puntolarla yazılmış bir genel af yasasından ziyade daha sessiz, daha teknik düzenlemelerle açılacak. Yani ne gibi? Mesela denetimli serbestlik süresinin üç yıldan dört, belki beş yıla çıkarılması, açık cezaevine geçiş şartlarının biraz daha esnetilmesi, yeni torba yasalarla infaz sürelerinde ufak tefek ama önemli iyileştirmeler yapılması. İşte bu yüzden resmi gazeteyi ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını çok yakından takip etmek gerekiyor. Ve gelin bu analizi zihnimizde dönüp duracak bir soruyla noktalayalım. Bütün bu konuştuğumuz rakamlar, bu doluluk oranları, bu maliyetler, bütün bu gerçekler ışığında beklenen o özgürlük adımları sizce siyasi bir lütuf mu yoksa artık kaçışı olmayan, ertelenemez matematiksel bir zorunluluk mu? Sanırım cevap rakamların içinde gizli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on binlerce ailenin gerçekten de umutla beklediği bir konuyu, ceza indirimleri ve af beklentisini masaya yatırıyoruz. Bütün gözler meclise çevrilmişken son gelişmeler ne anlama geliyor, ufukta ne var? Hadi gelin hep birlikte bakalım. İşte bu analizimizin tam da merkezindeki soru bu. Çünkü bir yanda yetkililerin çok net bir şekilde Af gündemimizde yok açıklamaları var. Diğer yandaysa cezaevlerinden on binlerce kişinin tahliye olacağına dair çok yaygın, çok güçlü bir umut var. Peki hangisi doğru? İşte biz de manşetlerin arkasındaki gerçek hikayeyi, rakamları ve siyasi formülleri ortaya çıkarmak için buradayız. Durumu tam olarak anlayabilmek için önce madalyonun bir yüzüne, yani işin resmi pozisyonuna bakmamız gerekiyor. Evet, yetkililerin açıklamaları son derece net. Klasik anlamda bir genel af, yani bir suçun bütün sonuçlarıyla ortadan kaldırıldığı bir yasanın gündemde olmadığı sürekli vurgulanıyor. Ama hikayenin tamamı kesinlikle bu değil. Çünkü kelimeler af yok dese de rakamlar bambaşka bir şey söylüyor. Tamamdır, şimdi gelin bu işin derinine inelim. Çünkü resmi söylemin aksine adalet sisteminin kendi içindeki rakamlar bir değişimi adeta dayatıyor. Bu rakamlar sistemi artık sürdürülemez hale getiren sessiz bir krizin de habercisi aslında. İşte ilk ve en kritik rakam bu. Son verilere göre Türkiye cezaevlerindeki mevcut hükümlü ve tutuklu sayısı dört yüz bine aşarak tarihi bir rekor kırmış durumda. Bu sistem üzerinde gerçekten de inanılmaz bir baskı anlamına geliyor. Şimdi bu rakamın ne anlama geldiğine bakalım. Bu cezaevlerindeki doluluk oranı, yani şöyle düşünün, kurumlar resmi kapasitelerinin çok ama çok üzerinde bir nüfusu barındırmaya çalışıyor. Bu da sistemin fiziksel sınırlarının aşıldığının en net kanıtı. Ve tabii ki bir de işin ekonomik boyutu var. Ceza infaz sisteminin devlete yıllık maliyeti yaklaşık yüz yedi milyar Türk lirası. Bu devasa ekonomik yük sistemi rahatlatacak daha yeni ve daha az maliyetli çözümler bulunması için en güçlü itici güçlerden biri haline geliyor. Ve işte bu grafik durumu harika bir şekilde özetliyor. Gördüğünüz gibi mavi ile gösterilen yer cezaevlerinin resmi kapasitesi, kırmızı ile gösterilense içindeki mevcut insan sayısı. Aradaki bu devasa fark aslında bütün bu tartışmaların temelini oluşturuyor. Sistem kelimenin tam anlamıyla taşıyor. Peki, af kelimesini hiç kullanmadan bu krizi çözmek mümkün mü? İşte tam bu noktada adına örtülü af ya da infaz düzenlemesi denilen çok akıllıca bir teknik formül devreye giriyor. Gelin bu kavramı netleştirelim. Örtülü af, kişinin işlediği suçu veya aldığı cezayı hukuken silmiyor, bu çok önemli. Bunun yerine cezanın infaz edilme biçimini değiştiriyor. Yani cezaevinde geçirilecek sürede ciddi indirimler sağlayan yasal ayarlamalar yapıyor. Sonuçta kişi daha erken tahliye oluyor ama sabıka kaydı silinmiyor. Mevcut sistemde her şey ama her şey işte bu tek bir kritik tarihe bağlı. Bu tarihten önce işlenmiş suçlar için çok önemli ceza indirimleri uygulanıyor. Yani bu tarih kimin ne kadar indirim alacağını belirleyen bir milat görevi görüyor. Peki formül nasıl işliyor? Hukukçuların üç artı üç modeli dediği bu sistemle hükümlüler kapalı cezaevinden açık cezaevine normalden tam üç yıl daha erken geçebiliyor. Bu birinci adım. İkinci adımda ise denetimli serbestlikten yine üç yıl daha erken yararlanabiliyorlar. Bu ne demek?